Hiç görme yetisi olmayan dört kör adam yaşamlarında hiç görmedikleri bir filin neye benzediğini merak etmişler. Bir filin geldiğini duyduklarında onu tanımak için heyecanla yanına gitmişler. Birinci adam filin bacağına dokunmuş ve fil kalın ve kaba bir ağaç gövdesi gibidir demiş. İkinci adam filin hortumuna dokunmuş ve hayır, fil kalın ve uzun bir yılan gibidir diye karşı çıkmış. Üçüncü adam filin kulağına dokunmuş ve ikiniz de yanılıyorsunuz. Fil geniş ve yelpaze gibi bir nesnedir demiş. Dördüncü adam ise filin kuyruğunu tutmuş ve hepiniz yanılıyorsunuz. Fil ince ve pürüzlü bir ip gibidir demiş. Dört adam da kendi dokundukları parçanın filin tamamı olduğunu savunarak birbirleriyle tartışmaya başlamışlar. Her biri kendi tecrübesine inanıyor ve diğerlerinin yanıldığını düşünüyormuş. Gerçekliğin sadece bir kısmını deneyimlediğimizde o kısmın bütününün tamamı olduğunu düşünebiliriz. Başkalarının fikirlerine saygı duymalı, olaylara tek bir pencereden bakmak yerine büyük resmi